Allahu Ekber.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Nebiyullah. Muhammed Nebiyullah.
Değerli basın mensupları ve kıymetli halkımız. Bugün burada mazlum, gözü yaşlı ve yetim Gazze'de yaptığı katliamlarla terörist İsrail'i ve kendi halkına zulümde sınır tanımayan zalim Esed'i telin etmek ve onları mazlumların vasisi olan Allah'a şikayet etmek için toplanmış bulunmaktayız. Geçmişinden hiçbir ders çıkartmayan Siyonist İsrail yönetimi, tahrif edilmiş Tevrat'tan esinlenerek Bulut Sütunu adını verdiği bir operasyonla Filistinli Müslüman halkın seçilmiş temsilcisi olan Hamas'a bağlı İzzettin Kassam Tugayları Komutanı Ahmet Cebari ve birçok sivil kardeşimizi insafsız hava araçlarıyla Gazze'de kalleşçe şehit etmişlerdir. Biz biliyoruz ki Siyonist İsrail bütün İslam ülkelerini ve bütün dünyayı ateşe vermekten kaçınmayacak kadar sapkın bir inanca sahiptir ve kurulduğundan beri izlediği politikada kan üzerinedir, değişmemiş ve asla değişmeyecektir. Yine biliyoruz ki İsrail'in korkusu yok olma korkusudur ve zalimlerin korktukları da bir gün başlarına elbette gelecektir. Terörist İsrail'in Kurban Bayramı öncesi Sudan'a yaptığı saldırının İslam ülkeleri tarafından görmezden gelinmesi bu saldırılar için cesaret bulmasına sebep olmuştur. Bu saldırılarla ilgili Birleşmiş Milletleri göreve çağırmak bir acizliktir. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e bu zamana kadar en ufak bir yaptırımı olmamıştır. Bundan sonraki süreçte de Birleşmiş Milletler'den İsrail'e karşı herhangi bir yaptırım beklemek hayalci bir yaklaşımdır. Kim ne derse desin, Amerika İsrail'in bu davranışını görmezden gelecektir. Çünkü Amerika'da, Avrupa Birliği de, İsrail'de İslam düşmanlığı üzerine ittifak etmişlerdir. Siyonizme hizmet etmeyi kendilerine en yüksek hedef olarak seçmişlerdir. Bilindiği gibi iki bin on yılında Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin yaralarına merhem olmak için yardım elini uzatmaya giden özgürlük gemisi Mavi Marmara'da dokuz kardeşimi şehit ederek cellatlığını bir kez daha gösteren İsrail, tüm dünyanın gözleri önünde pervasızca katletmeye devam etmektedir. Sinirleri alınan İslam ümmeti artık bu acıları bağrında hissetmeli ve bir an önce bu uykudan uyanmalıdır.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Neredeyse iki yıla yakın bir süredir dünyanın gözlerinin içine baka baka kendi halkını bombalarla imha eden zalim Esed diktatörlüğü de hala zulme, zulmüne devam etmekte ve bütün dünya bu filmi tekrar tekrar izlemeye devam etmektedir. Suriye'de masum yavrular katledilirken tek vücut olması gereken Müslümanların bir yanı neden acımıyor hala? Nedendir bu sessizlik? Bu zulüm artık durmalı, ümmet bunu durdurmalıdır. Dünyanın neresinde olursa olsun, kim olursa olsun zulme destek veren zalimdir ve katildir. Zalim diktaların bir hesabı varsa, alemlerin Rabbi olan Allah'ın hesabı da şu ayette belirtilmiştir. Estağfirullah. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları ancak gözlerin dehşetle bakacağı bir güne ertelemektedir. Buradan İslam ülkelerinin tüm yöneticilerine, hükümetlerine ve halklarına sesleniyoruz. Dünyada huzur ve barış ortamı isteniyorsa bunun tek yolu vardır. O da adalet ve vahdet ekseninde bir araya gelmeleri ve İslam birliğini kurmalarıdır. Ayrıca Müslümanlara yapılan başı ve sonu belli olmayan bu saldırılara karşı da İslam ülkelerinin sadece kınama gibi bir acziyet düzeyinde kalmasını da ayrıca istemiyoruz. Terörist İsrail'in yaptığı bu son saldırıyı kadim kent Diyarbakır'daki Müslümanlar olarak şiddetle lanetliyor ve kınıyoruz. Gazze İslam ümmetinin kanayan bir yarasıdır. Gazze şehitleri de ümmetin şehitleridirler. Bizim şehitlerimizdirler. Onları buradan bağrımıza basıyor ve selamlıyoruz. Allah şehadetlerini İslam ümmetinin uyanışına ve Siyonist İsrail'in en kısa zamanda döktüğü Müslüman kanında boğulup haritadan silinmesine de vesile kılsın inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ümmetihi ecmain. Ey bana dua edin de dualarınızı kabul edin diye buyuran Allah'ım. Duanız olmazsa size niye kıymet vereyim diye buyuran Allah'ım. Ellerimizi açtık sana, ancak senden istiyoruz. Yeryüzünün azgın ve alçak olan topluluğu Yahudiler yine yüreğimizi yakmakta. Mümin gönülleri acı ile doldurmaya devam etmektedir. Ey züntikam olan Allah'ım! Bizlerin yüreklerini yakan, acı ile dolduran bu melun topluluğu hem bu dünyada hem de ahirette azabın en şiddetlisiyle azaplandır.
Amin.
En yakıcı ateşinle onları yak.
Amin.
Onlara hem bu dünyada hem de ahirette rezil ve rüsva et.
Amin.
Kahrolsun İsrail!
Hakkında değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
İsrailoğulları tarihten beri sürekli fitne, sürekli zulüm, sürekli entrikalar peşinde koşmuştur. Bugün de yine bunu yapıyor. Ee, Müslümanlar da bugün uyanışa e, geçmeli artık. Artık uyanmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Müslüman kardeşlerimizin artık Filistin'e, Hamas'a, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmasını bekliyoruz. Diyarbakır'dan da bunu dile getirdik.
Kesinlikle artık ambargo kalksın. Filistin özgürlüğüne kavuşsun diyoruz. Artı Türkiye'ye İsrail ürünleri istemiyoruz. İsrail Filistin'den korkuyor. Korktuğu için gittikçe zulümlerini artırıyor. Kahrolsun İsrail. Lanet gelsin.
İsrail'in son olarak Gazze'ye uyguladığı bombardıman hakkında değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet diyorum, Allahu Teala İsrail'i kahrı perişan etsin, sonunu getirsin inşallah. Filistin'in bu şehit kardeşlerimizin kanı için inşallah Teala bütün ümmet İslam'a vesile olacak. Filistin'in azat olması için inşallah kurtuluşu için azat olacak.
Ee, İsrail'in e, saldırgan tavırlığı muhakkak devam edecektir. Bunun yanında ümmetin tekrar birleşmesi ve vahdet noktasında tek çizgi halinde hareket etmesi ve camiaların, fırkaların, mezheplerin bir araya gelip ortak basın açıklamaları, ortak platformlarda hareket etmeleri bizim en büyük temennimizdir.
Eğer bizler Muhammed'e ve Allah'a inanıyorsak birleşip İsrail'in karşısında topyekün bir mücadele içerisine gireceğiz. Bunu sivil toplum kuruluşları olarak, bütün insanlar olarak bu İsrail'in yaptığı zulme dur diyebilmek için hepimizin birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesi gerektiği kanaatindeyim.